Özlem Çerçioğlu'na gidip şunu söylüyorlar. Aziz İhsan Aktaş'la çalışmışsın, ya içeri atıl ya gel partime katıl. Olay bundan ibarettir arkadaşlar. Özlem Çerçioğlu suçsuz olduğunu iddia edip bu haksızlığa karşı içeride yatan bu kadar mert adam varken bu mertliği gösteremeyip Tayyip Erdoğan'a karşısına 3 kere rakip çıkarıp Cumhuriyet Halk Partisi adayını yenemeyen Tayyip Erdoğan'ın Aydın'ı almaya kelime oyunu yapıyor. Ne kadar Aydın var yarın için. Lan sen Aydın'da tekme tokat kovuldun 31 Mart'ta. Üçüncü kez, dördüncü kez yendik seni. Sen Aydın'ı almak Aziz İhsan Aktaş üzerinden ya içeri tıkıl ya partime katıl demekle oluyorsa ben sana ne diyeyim? Bu mu mertlik? Bu mu senin siyasetteki mücadele gücün? Böyle mi alacaksın Aydın'ı? Bir dahakinde yine alacağım Aydın'ı. Ege'de bir tane ilde kaldın mı? Kilis'i almışım ben, Kastamonu'yu almışım, Kırklareli'ni almışım, Kırıkkale'yi almışım. Böyle mi alacaksın Aydın'ı? Ya içeri tıkıl ya partime katıl. Yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun. Günlerdir Aydın'daki bütün belediye başkanlarımıza gel beraber gidelim, gel beraber gidelim. Efeler İlçe Başkanı'na attır kendini partiden bahanem olsun. İnat ettim atmadım o namussuzu partiden. Sırf bahane vermemek için. Aha da cat diye ortaya çıktı şimdi. Kabak gibi ortada şimdi. CHP'lilere içeri, buna da ucundan gösteriyorlar. Ya partiye geleceksin ya içeri gireceksin. O da bunu tercih etti. Ekol TV oldu mu cevap?
Kime atmaya çalıştığınızı anlıyorum. Kime atmaya çalıştınız partiden?
Efeler İlçe Başkanı'na partimiz aleyhinde dünya kadar açıklama yaptırtıyor. Biz onu disiplin edip açacağız. O da bahane edecek. Benim ilçe başkanımı, benim tuttuğum, benim ekibimde olan kişiyi bilmem ne. İlk ilan edilen belediye başkanıdır. Neden? Kemal Bey'in sözünü çiğnememek için. Aydın.